Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın aramızdan ayrılmasına beş ay geçti. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının acısı ve özlemi hep taze kalacak. Denktaş'ın anısını yaşatmak adına ülkemizde, Türkiye'de gerçekleştirilen etkinliklere her geçen gün yenileri eklenirken bu etkinliklerden biri de şu sıralarda Yakın Doğu Üniversitesi'nde yer alıyor. Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin düzenlediği Uluslararası Rauf Denktaş Yarışması sergisi gün içinde açıldı.
Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin düzenlediği Rauf Denktaş Uluslararası Exlibris Yarışması sergisi Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde açıldı. Sergi açılışına on üç Ocak'ta aramızdan ayrılan kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın eşi Aydın Denktaş, oğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Serdar Denktaş, kızı Değer Denktaş ve bazı torunları Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor İrfan Günsel, Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Hasan, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği temsilcisi doktorlar ve öğrenciler katıldı. Yarışmaya yirmi üç ülkeden yüz altmış üç sanatçı toplam üç yüz kırk üç eserle katıldı. yüz altmış sekiz eser sergilenmeye değer bulundu. Ödül alan eserler iki Aralık iki bin on bir'de belirlendi. Yarışmada Polonya'dan Rizard Balon, Türkiye'den Burçin Demir ve Emre Şengün başarı, Türkiye'den Eren Ertürk, Ruba Kılınç, Engin Korkmaz ve Arjantin'den Mauricio Schwarzman mansiyon, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Gürkan Gökaşan da teşvik ödülüne layık görüldü. Demokrat Parti Genel Başkanı Serdar Denktaş, açılışta yaptığı konuşmada yarışma projesinin kurucu Cumhurbaşkanı'nın sağlığında bilgisine getirildiğini söyledi.
Bugün sergisini yapmış olduğumuz bu proje, esasen kurucu Cumhurbaşkanı'nın sağlığında kendi bilgisine getirilmiş. Uluslararası boyutu olması nedeniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adı bu vesileyle bir yerlerde daha bir kez daha duyulacak düşüncesiyle kendisi kabul etmiş. Rahatsızlığı döneminde katılımları duyarak ödül kazanan ülke isimleri kendisine aktarıldığında yine sevinmiş ve bugün de maalesef onun gelip açılışını yapmasını tasarladığımız bir sergiyi Biz siz dostlarımızla birlikte onun adına açmış olacağız.
Rauf Denktaş'ın yayımlanmış elli altı kitabı olduğunu, iki kitabının baskıda, bir kitabının da redakte aşamasında olduğunu kaydeden Serdar Denktaş şunları söyledi.
Bilgisayarlarından ve arşivinden bulduğumuz yüz elli civarında da basılmamış kitabı mevcut. Zaman içinde inşallah bunların tümünü baskıya verip okurlara buluşturduğumuzda Denktaş'ın düşündükleri, yapmak istedikleri, sevdikleri mizahı bütünüyle görüş açısı fotoğraflarla bütünüyle hem Kıbrıs Türk halkına hem Türk dünyasına hem de aslında bütün dünyaya bir hatıra olarak bir görüşü, bir davayı anlatma olarak yansıtılacaktır.
Yapılan konuşmaların ardından serginin açılışı gerçekleştirildi.